on beş yaşındaki bu çocuğa saçma bir soru sormak üzereyim. Slippy, on bin doları mı istersin yoksa gizemli kutunun içindekini mi?
Aman tanrım, karar vermek çok zor, çok zor.
Seçmiş olsan on bin dolarla ne yapardın?
Aileme güzel bir restoranda şahane bir yemek ısmarlardım.
on bin dolar diyoruz. Ailem derken sülaleni mi kastettin sen?
Tamam, sence kutunun içinde ne var?
mister Beast'i tanıdığım kadarıyla araba bile olabilir.
Hiç fena tahmin değil, araba olabilir.
Tamam, hazır olduğunda seçimini yapabilirsin.
Sanırım bugün fazla cesurum. Gizemli kutuyu seçiyorum.
Eğer son kararınsa butona bas.
Pekala, hadi bakalım.
on bin dolarlık seçim. Para kül oldu ama gıcır gıcır bir araba kazandın.
Yaşasın!
Yaşasın araba!
Hey, araba sürecek yaşta mısın?
Sonuçta sürücü kursuna gideceğim.
O halde bunu annene veriyorum.
O sırada baba...
<laughs> Üzgünüm baba.
Sıradaki mücadele için Ludwig'i çağırdık.
Merhaba.
Seni rastgele bir yerin rastgele ölçekli bir kopyasına yerleştirdim. Hareket etmeden hangi ülkede olduğunu bilirsen takipçilerinden birine beş bin dolar vereceğim.
Onlar yerine parayı ben alabilir miyim?
Aa, olmaz, üzgünüm. Kafasındaki kutuyu çıkarın.
Ee, tamam. Şey, şey ben söyleyebilir miyim?
Yalnız unutma, bazı heykellerden dünyanın birkaç yerinde var.
Beni kandırmaya çalışıyorsun çünkü bu özgürlük anıtı ve genelde New York'tadır. A B D diyeceğim, Amerika Birleşik Devletleri.
Doğru. Ya iki katı ya hiç diyelim mi?
Gönder gelsin, gönder gelsin.
Sıradaki ülke. Eğer bu ülkeyi bilirsen takipçilerinden birine on bin dolar vereceğim.
Brezilya.
Ne? Nereden anladın? Aman tanrım, heykel.
Çok basit yapmışlar.
Tekrar oynamak ister misin?
Jimmy, varını yoğunu elinden alacağım.
Tamam, sıradaki ülke. Ludwig'in yeni videosuna tıklıyoruz. Yorumlar kısmına bakacağım. Just Dylan Official demiş ki Y T F Ludwig'in odası temiz mi?
Daha yeni temizledim.
Bunu bilirsen Just Dylan Official yirmi bin alacak.
Hayran olamayacağımdan emin miyiz? Çünkü kendi videolarımı izlerim.
Hayır, sunucu kutuyu çıkar.
Bu da nedir?
Google'a sorma. Eğer sorarsan Dylan'a parayı vermemekle kalmam, onu kaçırırım.
Ve geriye ancak para karşılığında veririz.
Çok dikkatli düşün. Aa, bu çok zor. Pekala, sıra dağlar var ve bir de Pendna. Aa, son kararım Endonezya.
Aa, aslında Tanzanya olacaktı.
Aa, ama bu seferki çok zordu. Üzgünüm Dylan, denedim.
Sıradaki Fazi, Arstar, annelerinizi çağırın.
Anne.
Anne!
Tamam, annem geldi.
Annem yanımda.
Arstar'ın annesi ve Fazi'nin annesi. Önünüzde bir engelli parkur var. Engelli parkuru ilk bitiren anne her şey önceden ödenmiş bir Bahama tatili kazanır. Sunucu, mücadeleyi başlat.
Yürümek için W'ye bas, basarken de zıplamak için boşluğa. Aa, olamaz.
Hadi ilerle, tamam mı? Zıplamalısın. Araba sürmek gibi ama tam değil.
Evet.
Ama S'ye dur dur dur.
Tamam, şimdi yaptığını yap ama kenara geldiğinde zıpla.
Evet evet evet. Hayır, hayır anne.
Bir dakika oldu ama iki anne de daha başlangıçta. İşleri biraz kolaylaştıralım.
Evet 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 böyle devam et. Evet evet böyle devam. Böyle devam et.
hadi, Hadi koş koş.
Aferin, evet evet evet.
İki annenin de kazanma şansı var. Yarış başa baş gidiyor.
Hayır, diğer tarafa, hayır.
Olamaz.
Hadi anne, yapabilirsin. Yıllardır seyahat etmedik.
Bu doğru değil. Annem parkurun başına doğru seyahat edip duruyor.
Herhalde rekor kırmışımdır.
Devam et anne, devam et.
Ne?
Öndesin.
Son iki engel.
Una dos.
Oh, oh, evet evet evet.
İmkansız.
Evet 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 sakin. Oldu, evet evet.
Arslan'ın annesi kazandın, Bahamalara gidiyorsun.
Evet. Aman tanrım, hadi kalk bilgisayarımdan.
Bir, Carl'ı, Chris ya da Chandler'ı seçebilirsin. Seçtiğin kişi kaç para kazanacağından sorumlu olacak.
Üzgünüm millet. Chris'i seçiyorum.
Yaşasın.
Chris, yayını çıkart. Bir, Chris'in kafandaki elmayı vurmak için üç hakkı var. Ne kadar geride olursan o kadar çok para kazanırsın. Ama ıskalarsa bir şeyi alamazsın.
Olamaz. Böyle olacağını bilseydim seçilmek istemezdim.
İlk atış için nerede duracaksın?
Pekala, beş bin dolarda.
Chris, nişan al.
Öyle kal, kıpırdama.
Oo.
Bu çok berbattı.
Attığım yere doğru mu gitsen yoksa aşağı mı nişan alayım istersin?
Aa, Hareket etmediği sürece Chris'e güveniyorum.
Kararından pişman mısın?
Chris, nişan al.
Sen bu işi iyi yaparsın Chris.
Bana darılma. Attım gitti. Aman tanrım.
Nasıl?
Ok dizine geldi.
Biraz daha ilerle. Ben kımıldamadım.
Sana güveniyorum.
Orası. Evet orası.
Chris bekle. Oku atmadan bir MrBeast Gaming'e abone misin?
Tabii ki annem de abone.
Ha, o zaman elmanı biraz büyütüyorum.
Elimi kıpırdatmadım. Attım. Evet.
İşte bu.
beş bin dolar kazandı.
Hem de hiçbir şey yapmadan, evet.
Sıradaki oyun Calamity.
Merhaba.
Cheez-It'lerden kule yapacaksın. Sol tıklar mısın?
Tamam.
Yerleştirdiğin her kraker için yüz dolar kazanacaksın.
Aman tanrım.
Sen onu yaparken ben de sponsorumuz Cheez-It ve Pringles'tan bahsedeyim. Build for Better yarışmasını düzenlediler. Minecraft'ta bir oyun parkı inşa edip fotoğrafını yolla. Bunlardan birini seçip gerçeğini inşa edecekler.
Vay canına.
Calamity şimdiye kadar yedi yüz dolar kazandın.
Amma da çok Cheez-It var.
Cheez-It ve Pringles her geçerli alışverişte üç yüz elli Minecoin vermesi için Minecraft'la ortaklık yaptı. Hatta sınırlı sayıda olan şaibeli yahni Pringles'tan bile var. Bir tane ürün al, fişini sakla ve Call of Minecraft promo nokta com'a git ya da hemen aşağıdaki linke tıkla. Şimdiye kadar bin yüz dolar kazandın.
Daha önce hiç bu kadar param olmamıştı.
Tamam, şimdi iyice hızlandı.
Oo, bu seferki zor olacak.
Elim ayağım titriyor. Aman tanrım.
Hayır! Hayır! Calamity bin dokuz yüz dolar kazandın.
Teşekkür ederim.
Sponsor oldukları için Cheez-It'le Pringles'a teşekkürler. Mario, şu sandığı aç.
Tamam.
Az önce beş yüz dolar kazandın.
İşte bu.
Beni takip et. Bunu da aç.
Aa, tamam tamam.
Şimdi de bin doların oldu. Her açtığın sandıkta paran ikiye katlanacak. Ama sandıkların yarısında T N T var. Onlardan birini seçersen her şeyi kaybedersin.
Yüzde elli elli.
Dikkatli ol Mario.
Şimdi beni takip et.
Tamam.
Bunu tıkla.
Neden tıklamak zorundayım?
Çünkü benim ekranımda yeşil parlıyor.
Aa, tamam o zaman.
Aa, paran iki bin dolar oldu. Başka bir tane seç.
Hmm, acaba hangisini seçsem? Buradan çok ama çok uzakta olanları deneyeceğim.
Tamam, tamam.
Tamam, işte buradaki.
Dur, iyice düşün.
Çekil, çekil Mario. Ben senin yerini açarım.
Ölebilirdin Mario, ölebilirdin.
Hey, beni dinle. Odaklanman gerek, tamam mı?
Pekala. Çok sandık var. Mario'yu seslendiren aktör var ya, Chris Pratt. Sanırım filmde hadi diyordu. O yüzden hadi bunu seçelim.
Evet! dört bin dolar oldu.
Mario, dört bin dolarla ne alacaksın?
Hiçbir şey, çünkü bununla yetinemeyeceksin değil mi?
Evet, aynen öyle.
Çok dikkatli seç.
Pekala, bunu seçiyorum.
Hayır!
Neden?
Of ya.
Aa, tamam, yine de katıldığın için sana bin dolar veriyorum. Seviliyorsun. Sıradaki Ricky, Dame, gerçekte de arkadaş mısınız?
Evet.
Evet. Belki çok uzun sürmez. Ölümüne bir savaşa hazırlanmanız için ikinize de on bin dolar veriyorum. Bu parayla zırh ve silah alın. Ama unutmayın, kazandığınızda sadece cebinize kalan sizin olur.
Ricky, ne düşünüyorsun? Planın ne?
Para harcamak yok dostum. Böyle devam.
Gerçekten mi?
Elmas kılıcı alırsa seni iki vuruşta öldürebilir.
Aslında bu konuda haklısın. Tamam, demir kılıç alacağım.
Ricky'yi yumrukla bile döverim. Hadi başlayalım.
Sen delisin.
Hazırım.
Sunucu, kapıları aç. Nedense ikiniz de deri zırhı seçmişsiniz ama birinizde demir kılıç var.
Uuu, sende demir kılıç mı var?
Evet, evet, evet.
<laughs> Bu ne?
Daha çok harcamalıydı.
Gel bakayım. Gel de dayak ye.
Sorun yok, sorun yok. Sorun yok.
Dem, hep iyi gidiyorsun. Dem oldukça önde. Aman tanrım.
Hiç şansın yok.
Olamaz.
Canını kurtar. Ah, sadece bir canı kaldı.
Ricky, herhalde yumruk vursan da ölür artık.
Pekala, video için bebeğim.
Hayır hayır, sakın deneme, deneme bile, sakın dedim. Olamaz.
Evet, işte bu.
Dem, peki hala arkadaş mısınız?
Oh, tabii, kayıt bitene kadar.
<laughs>